Otur, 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 otur. Yani yürüyemediği için yoruldu. Sedyeye koyduk biz de. Şimdi röntgen çekilecek ama ameliyat için gün çok sonraya verebilirlermiş. O zamana kadar bunu bir geçici yer bulmak lazım. Bahçesi olan kimse var mı? Ne olur Allah rızası için. Ben kovalayacağım ameliyatını falan ama ameliyat gününe kadar bahçeli güvende bir yerde kalması gerekiyor. Kim bana yardımcı olur? Lütfen cevap bekliyorum. Baksanıza ayağını buradan çıkmış. Bu böyle sokağa bırakılmaz ki. Otur, otur kızım. Of. Yalvar yakar sağ olsun Kemal Bey yardımcı oldu. Çok dolu olmasına rağmen bir Haziran'a gün aldık. Şu an bir Haziran'a kadar bunu yıkayıp aklayıp paklayıp kene ilacını yapıp e, geçici bir yuva bulup bakmamız gerekiyor. E, ameliyat ücretlerini ve işte diğer tutacak masrafları belirteceğim. Şu an çok terledim ve çok yorgunum. Hiç uyumadan geldik zira buraya. Şimdi onu alıp kuaföre götürüp aklayıp paklamak lazım. Evet, bacağının düzelme şansı varmış. Bu sevindirici bir haber. En azından kolu kesilmeyecek. Gelişmeleri bildireceğiz efendim. Ne olur Allah rızası için. Ben kovalayacağım ameliyatını falan ama ameliyat gününe kadar bahçeli güvende bir yerde kalması gerekiyor. Kim bana yardımcı olur? Lütfen cevap bekliyorum. Baksanıza ayağını buradan çıkmış. Arkadaşlar yardım ediyor. Sizler yardım ediyorsunuz. Biz de böyle tek tek bunları kurtarıyoruz. Allah izin verdiği ölçüde. Umarım kaderleri iyi olur. Yeter artık, biraz dinleneceğim. Akşam gene iş var. Aman bak, rüyaya bak. Sen burada uyu dinlen. Şimdi baba öbürküleri gezdirsin. Rotu sahiplendirmeye götürsün. Sana mama hazırlasın. Sen keyfine bak. Bak derin uykuda kıyamam. Hiç gıkı bile çıkmıyor. Duyuyor, duyuyorsun. Uyurken ama hiç. Top patlasa uyanmazsın vallahi. Hadi gel çişe çıkalım. Katları karıştırdın diyor. Birinci katta oturmuyorum ben. Bekle orada. Heh. Bekle. Bak şu gelecek şimdi. Gel benimle içeriye. Bakalım gelecek misin? Gel. Hayır hayır kaçma. Gel kızım. Bakalım. Şuradan gidelim. Yorulma. Gel düz yerde. Doktora götüreceğiz seni, uzmanına götürüyoruz ama gel geç kalmayalım randevumuza. Hadi. Yavaş yavaş da olsa gidelim. Diğerine çok önemli bir şey.
Evet, Asena mamasını yiyor. Biraz kuru mamayı sevmediği için ton balığıyla karıştırdım. Şimdi yiyor ama birazcık üstlerden seçiyor. Yine ilave edeceğim, birazdan karıştıracağım. Burası Asena'nın bahçesi. Evet, burada sadece o var.
Burada prensesler gibi yatıyor.
Bayramın üçüncü gününden herkese sevgiler. yirmi altı Haziran. Bu demek ki dişi kurt, dişi köpeğimiz, yaralı bulduğumuz, bacağı kırık halde bulduğumuz köpeğimizin ameliyatına dört gün kaldı. E, kan tahlilleri için, e, bacağına takılacak titanyum platinin masrafları ve ameliyat masrafları için e, bir e, bütçe oluşturmam gerekiyor. Çalışmadığım için korona günlerinde tek başına, e, tek başıma daha doğrusu bunun altından kalkmam çok zor. Desteklerinizle beraber umuyorum bu köpeğin ameliyat masraflarını karşılayıp bundan sonraki döneminde e, biraz da olsa kolunu kullanabilmesi ümidiyle bu dönemi aşmayı planlamaktayım. E, doktorun dediğine göre üç dört yıldır sokakta böyle e, kırık kolla mücadele vermekte. Yaşı da var, bir yedi sekiz yaşında olduğunu tahmin ediyorum en az. En azından kalan ömrünü mutlu ve mesut geçirmesi tek dileğim. Yer de buldum açıkçası. Vedat diye çok sevdiğim bir dostum ona yuva açacak. Yeter ki şu ameliyat dönemini başarıyla geçebilelim. E, desteklerinizi bekliyorum. Bana Instagram D M'den ya da YouTube'dan mesaj bölümünden ulaşabilirsiniz sevgilerimle.